Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve cumartesi gününün reyting sonuçları videosuna hepiniz hoş geldiniz. Gelin dizisi totalde 2.96, ABD 1.90, ABC 1'de 1.94 almış. Gayet yeterli oranlar bir günlük dizi için. Benleman ise bu hafta 3 grupta birden oranlarını yükseltmeyi başarmış. Totalde 3, ABD 4.20, ABC 1'de 3.80 almış. Totali de 4'ün üzerine atması gerek final olmaması için. Yoksa bu oranlar hala yetersiz durumda. Gönül Dağı ise totalde 6.42, ABD 4.11, ABC 1'de ise 5.54 almış. Bu hafta 3 grupta birden oranlarını düşürmüş. Fakat bu oranla sezon sonunu görmesi için hala yeterli durumda. Cumartesi gününün zirvesinde ise Güller ve Günahlar var. Bu hafta iki grupta düşüş yaşamış. Totalde 8.52, ABD 5.82, ABC 1'de ise 7.37 almış. Bu oranlar ikinci sezonunu görmesi için hala yeterli durumda. Dizi için ikinci sezon onayı verilecektir. Peki siz cumartesi günü hangi diziyi izliyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.